Arkadaşlar merhaba, Tarihce YouTube kanalındasınız. Ee, videomuza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kızılcık Şerbeti e, hepimizin izlediği gibi aşk trafiğinde saçmalıkla Nirvana'ya ulaştı artık. E, kim boştaysa onu birileriyle yapıyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar. <laughs> Yani tuhaf bir hal aldı. Ee, en son Umut'un Rüzgar'la diyaloğu, Rüzgar'ın e, Nursema'ya olan ilgisi, alakası falan derken ki e, dizinin başlangıcında hepsi e, inanılmaz güçlü bir karakter olarak lanse edildi bizlere. E, Kıvılcım olsun, Ömer olsun, ne bileyim e, Doğa olsun, e, Apo olsun, inanılmaz. Ama sonradan hepsi böyle bir bozuldu, bir tuhaflaştı. Yani dizi inanılmaz bir yerlere doğru gitti. Hala da gitmeye devam ediyor. E, dün elli sekizinci bölüm e, ilk fragmanı geldi. Fragmandaki e, Görkem'in pembeyle olan sahnesinin hayal mi acaba diye tereddüte düşmüştüm ki hala öyle bir tereddütüm var. İki, umarım inşallah gerçek olur. Yani ben gerçek olmasını çok istiyorum. Görkem'in e, Doğan'ın intikamı adına Pembe'ye ve ailesine çektirmesini de çok istiyorum. Bu da ayrı bir şey ama e, şöyle bir detay vardı. Ha belki de onca saçmalığın içinde bu mu dikkatinizi çekti diyebilirsiniz ama dikkat çekecek kadar saçmaydı bu da. Ee, Nursema'nın Rüzgar'ın ona ilgisinden haberdar olduğunu söylemesi işte burada olayı e, çok bambaşka bir boyuta götürüyor. E, Nursema mutasip, tutucu bir kadın. E, elini bile vermekten imtina eden, çekinen bir kadın. E, hocasına her zaman sevdiğini söylüyor. Hal ve hareketleriyle bunu belli ediyor. Soru şu. E, bunca e, müteassıp, tutucu, elini bile vermekten çekinen bir karakter evli olduğu halde, başka bir erkeğin ilgisinden haberdar olduğu halde o iş yerinde ne arıyor? Niye çalışmaya devam ediyor? Yani işi nerelere vardırmak istiyor? Yani e, senaryo bile olsa ki e, bu karakterleri bize yansıtan yapımcı ve senaristler ki bizim de bu e, karakterler üzerinden yorum yapmak hakkımızı doğuruyor. Benim takıldığım ve gözden kaçırılan detay bu diye düşünüyorum. Nursema'nın Rüzgar'ın ilgisinden haberdar olduğu halde e, bizlere yansıttığı sosyal kişilik, hani e, müteassıp ve tutucu kişiliği, e, bu kişilik doğrultusunda ilgisinden haberin varsa senin o iş yerinde hala ne işin var? Yani buraya çok takıldım. Ha, e, onca saçmalığın içinde bu çok mu şey e, değil ama saçmalık üstüne saçmalık koymaları da bazen bir noktada sıkıyor insanları. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.